Herkese güzel bir cumartesi gününden merhaba arkadaşlar. Ben Sefa.
Ben de Öznur. Merhaba herkese.
Ve altımızda C L X iki yüz elli. Bugün nereye gidiyoruz aşkım?
Bugün Aydos Gölü'nün taraf, tarafına mangal yakmaya gidiyoruz.
Evet.
Orada bir piknik yapacağız.
Yine küçük ufak tefek mangalımızı aldık. Yollara düştük. Bu sefer C L X Aydos Ormanı yolunda, Aydos Ormanı'nda videosu olacak.
Evet.
Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar biliyorsunuz artık YouTube camiasına biz de girmiş bulunmaktayız. Tabii ne derecede başarılı oluruz, kanalımız izlenir mi izlenmez mi çok bunun derdinde değiliz. Amacımız anılarımızı birleştirip güzel birer video haline getirip kanalı bırakmak.
Evet.
Ha, belki patlar, bilemeyiz orasını. Ne tarz videolar çekeceğiz?
Kamp videoları.
Motosikletle gittiğimiz aynen kamplarımızdan size anılarımızı getireceğiz, paylaşacağız. Bazen aldığımız aksesuarların tanıtımını yapacağız, incelemesini yapacağız. Alıp denedik, mantıklı mı, mantıklı değil mi, kullanışlı mı, kullanışlı değil mi? Bununla alakalı size, sizle yorumlarımızı paylaşacağız.
Şey, içlikleri çıkardık. <laughs>
İçlikleri çıkarttık ama bu sefer de kıçımız donuyor sanki. Ne diyorsun?
Evet, büyük bir hata yaptık. <laughs> Ama aha, bir saniye. Şu an güneş açtı.
Ama bu hafta çok yandığımız için yani ben bu ceketle yandım vallahi.
Yani durduğumuz zaman sıcaklıyoruz. Yolda da rüzgar alıyoruz. Yani yolda da üşüyoruz. Tam, tam geçiş dönemi.
Evet. Evet.
Yazlık, yazlık cekete geçene kadar böyle olacak gibi. Sana güzel bir
Bence yazlık ceket için bir üç haftamız var.
sana güzel bir yazlık ceket alacağız.
Evet.
Almamız lazım.
Yine onu da pembe almayı düşünüyorum.
<laughs> Tamam, Otomax'e gideriz. Bak üç diş. üç diş gördün mü?
Evet, evet.
Oo, çok yaptık.
Bak şu anda evet farkı anladım. Bak şu an anlıyorum. Şu an bitmedi çünkü değil mi? Bir bitmedi viraj.
Olabilir aynen. Ondan dolayı olabilir. Evet arkadaşlar, Öznur'a şey öğretiyoruz.
<laughs> Ay, trafik ve çevre.
Trafik yüz bir.
İlkokulda trafik levhaları.
Viraj, viraj tabelaları.
Evet. Bir sıkıntı yok ya bence. Çıkarıyor bizi.
Vallahi hiç mesire alanına gidiyormuşuz gibi bir his
Aşkım dünkü gibi yanlış yanlış şey mi yazdın yoksa konumu?
vermiyor.
Konumda ne yazıyor?
Olabilir. Dün yanlış konumu yanlış seçip bambaşka bir yere gitmiş olmamız. Aman Allah'ım.
Geldik.
Göl ileriden sol gösteriyor, doğru mu? Teşekkürler, kolay gelsin.
Vay.
Girişinin yolları biraz bozuk. Haberiniz olsun.
Göl kristal diyor. Dümdüz gideceğiz. Şuraya bakalım. Aa bak şurası var. Bak şura. Ama arabaların dibi. Şurada yer var mı baksak veya şu şu karşısı değil mi?
Şu karşısı çok güzel. Karşıya nereden geçeceğiz ya?
Evet. Şuradan bir yol var mı? Aa bak biri de motorunu bırakmış buraya.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Aydos Ormanı'ndan selamlar. Çok güzel bir manzara eşliğinde buraya Sefa'yla mangal yakmaya geldik. Ben de çay demleyeceğim.
Hı hı.
Neler hissediyorsun?
Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Tam gölün hemen kenarındayız. Motosikletimizi yanımıza aldık. Ee, Öznur'a kamp eşyalarının nasıl kurulup açıldığını, tüpün nasıl yakıldığını vesaire öğret- öğretiyorum.
<laughs>
Onun için bir challenge oldu.
Evet, ben biraz, evet yüz bir benim için, kamp yüz bir. Yani daha önce gelmediğimize pişman olduk.
Ya Kartal'da çok yakın. Hı hı, İstanbul'un merkezinde.
Mükemmel bir yer. Yani mükemmel bir manzara, mükemmel bir göl. Burada botlarla falan yüzüyorlar hatta. Rüzgar. Allah.
Yaktık.
Yaktık, başardık ama biraz fazla mı <laughs> geliyor sanki?
Kömür.
<laughs> Aman şu demliğe çarpmayayım da. Hey! Aman! <laughs> Hayır! O kömür poşetini alsak mı? Allah! Ay! Ay! <laughs> Ay!
Diğer tarafa full duman gitti.
Evet. Ay.
Tereyağdan bir parça alacaksın.
Hmm.
Bu koymadan demiri iyice yağlayıp
Değil mi? Biraz şey yapacaksın. Aynen. Yapışmasın.
mangalımız tamam. Arkadaşlar.
Evet.
Şöyle görüyorsunuz.
Başarılı bence aşkım. Yani.
Biraz yaktık ama olsun.
Olsun, böylelikle öğreniyoruz biz de.
Aynen, aynen öyle. Dün şey oldu.
Dün sanayiye gittik arkadaşlar.
Neden sanayiye gittik?
Gitmek zorunda kaldık.
Ne?
Bir anda dün
Olayın böyle en başına gidelim. Bizim sis farımızın bu sabitlenen ayağındaki demir kırıldı. Bayağı kırıldı yani.
kırıldı, evet.
Hani demir,
Çünkü biz iki gündür yüz yirmi yüz otuzlarda biraz geziyorduk.
aynen. Demir nasıl kırılabilir diyeceksiniz. Şöyle, ee, Kağıthane'den Başakşehir'e gitmemiz gerekiyordu ve Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullandık. Kuzey Marmara Otoyolu'nda biliyorsunuz dört şeritli yol. Şimdi dört şeritli yolu bulmuşuz. Rahat durur muyuz dedik. Açtık gazı, açtık gazı.
Evet.
yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Gidiyoruz tapakaz. Sol şeritten kapat, kapattık.
Adrenalin, heyecan.
Sis farlarını açtık abi. Çakarı insanların suratına patlata patlata gidiyoruz.
Ondan sonra bir baktık kırılmış.
Evet. Ve eve tam varmaya yakın bir zamanda fark etti Sefa.
Aynen. O şekilde fark ettik.
Sonra oradan dönüp sanayiye gitmek zorunda kaldık.
Sanayiye neden gittik, oto sanayiye? Bu demiri kaynatabilir miyiz diye düşündük. O yüzden
Evet. Üstüne Caddebostan sahiline gitmeye çalışırken yanlış konumu yapıp Üsküdar'a gitmişiz.
oradan da <laughs> şimdi böyle bir anımız oldu. Acayip bir gün.
Ya motoru birazcık yani hızlı yaptık diye iki gün yani nazlandı sis farları da.
Aynen.
Bizi zorladı ya biraz.
Ya hor kullanmayacaksınız C L X'e.
Evet.
Sakin kullanacaksınız. Titreşim çok yüksek.
Aynen öyle.
O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim müsaadenizle.
Çok acıktım. <laughs>
Ve sizi güzel göl görüntüleriyle baş başa bırakalım. Diyelim, bitirelim.